Sevgili izleyenlerim, Oruçbeyli köyündeyiz. Evet, Oruçbeyli köyünde eski muhtarımızın ahırındayız. Gelişini, bak gelişine bir bakın. Bak gelişini gördünüz mü?
Ahırındasın kardeşim. Hoş geldin. Değerli kardeşim, hoş geldin.
Allah razı olsun. Kardeş, sen bize bir kendini bir tanıt.
Ben Tevhid Dana Yiyen,
Al mikrofonu hele.
ORUÇBEYLİ köyü sakinlerinden tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. İşte yani öyle profesyonelce değil de böyle ufak çapta gördüğün gibi şu an ahırımda 50 baş hayvanım var. İşte bunlarla uğraşıyorum.
Şöyle bir gezelim.
Buyur.
Mikrofonu ben alım.
Al buyur.
Mikrofonu alın.
Ha sen.
Önce bir ahırı bir görüntüleyelim bakalım.
Buyur kardeşim.
Profesyonel misin, amatör müsün? Göreceğiz şimdi. Göreceğiz. Şöyle bir görüntüleyelim önce.
Ben şöyle çalışmamı da bir görün.
Evet. Şimdi sevgili izleyenlerim, Oruçbeyli köyümüzde biz Tarım İl Müdürlüğü olarak bir proje uyguladık. Onu diyeyim ben. Verdiğimiz hayvanlar bizim size montofon, doğru mu? Montofon vermiştik öyle biz.
Ben almadım.
Sen almadın.
Köy kooperatife montofon vermiştiniz.
Montofon vermiştik, evet.
Vermiştiniz o zaman evet.
Montofon vermiştik. Senin...
Ha, ben kooperatifin yönetim kurulundaydım o zaman.
Ah.
O parayı neyi uğraşan çıkartıran da biziz. Ferit Battal'la beraber ben.
Doğrudur. Ferit Battal.
Evet. Ondan sonra biz bıraktık gençlere dedik biraz da gençler uğraşsınlar.
<laughs> Evet. Buzağların nerede senin?
Buzağlarım doğmuşlar ha burada.
Doğmuşlar. He, onları da bir görelim şöyle.
Bir tane de orada var. Bir tane orada var.
He, bir tane gördüm orada. Şimdi burada niye onu dedim ben? Ağırlıklı burada simental gördüğüm için ben onu söyledim. Sevgili izleyenlerim, ben buzağları seviyorum. Ya çok tatlı oluyorlar, tamam mı? O yüzden.
Suni tohumlama buzağları.
He, he, hepsi mi?
Suni tohumlamadan hemen bu değil.
Ya bunun cinsi niye böyle oldu?
Bu suni tohumlamadan değil. Bu tosunda.
Tosun.
Ama babası suni tohumlamadan doğum.
He, bu hoş değil karışımı var onda, nasıl?
Değil, değil. Simenter de anasının renginde değişiklik var.
He.
Onda.
2, 4, orada bir iki daha var.
Evet. Bir tane de orada altı, bir tane de yani 47 tane doğum yaptı.
Peki benim kardeşim. Şimdi Eble geç şimdi karşıma. Ahırı gör şimdi, dur. Orada dur. Şimdi bu mikrofonu eline al. Ben sorum. Sen de cevapla.
Sor kardeşim.
Şimdi Bu tür senin amatör dediğin, diyorsun ya amatör, ben profesyonel.
Amatörce yapıyoruz.
Ahırın amatör ahır değil.
Yani öyle büyük bir ahır değil yani.
Sen şimdi alçak gönüllülük yaptın.
Burası biliyorsun Tarım Bakanlığı'nın hibe desteğiyle yaptırmıştık biz.
Diyelim. He.
%50 hibe desteğiyle yaptırmıştık.
Evet.
49 başlık bu ahır.
He.
Bunları sen de biliyorsun. Sen o zaman hibe desteğiyle yaptırdım ben bu ahırı.
Yani Tarım Bakanlığı'nın hibesiyle bu. Evet. Evet.
Tabii teşekkür ediyorum Tarım Bakanlığı'na da haliyle.
Evet, eyvallah, eyvallah. Emeğimiz var.
Emeği var Tarım Bakan.
Bu garibin de emeği var.
Var tabii canım.
Var tabii.
Tarım Bakanlığı'nın bir personeliydin o zaman, bir mensubuydun sen.
<laughs> Evet, aynen öyle. Şimdi Allah razı olsun.
Sen çok yettin geldin.
Evet, 7 yıl kooperatifi takip ettik. Her bir şeyini.
10 yılda kooperatifi başkanlığını yaptım. Kooperatifi zaten kuran benim bu köye.
Evet. Evet, doğru.
O ihtilal hükümetinde 80'li yıllarda kurmuştum.
Aynen öyle. Şimdi devam hele bu iş, bu besicilik nasıl gidiyor?
Kardeş, besiciliğin yani şu anda tabii ki bu kaba yemini biraz arpasını şuyunu buyunu kendin üretirsense tabii ki ufak tefek bir şeyler oluyor yani.
Durumunuz nasıl?
Hepten boş değil.
Boş değil.
Hepten boş değil. Şimdi Allah için konuşmak lazım. Bir de tabii ki kültür ki biraz hayvanların cins olacak, verimli olacak.
Hı.
Sütünü bir inekten günde 25 kilo süt almazsan sen.
Evet.
O ineğinden zarar edersen haliyle. Sana da bir buzağını.
Tutma o zaman onu.
Nasıl?
Tutma.
Buzağı mı?
Yok yok, 25 kilonun altında süt alıyorsan tutma.
Ha. Ha işte onu
Ya yaşlanmıştır ya verimsiz, bir şekilde verimsiz.
bir şekilde verirsin çünkü bunlar tam şey kültür ırkı değiller.
Değil.
Melazlar.
Melezler. He.
Melaz ırkı olduğu için verimleri düşük.
He. Ha kültür mesela bu hafta pazarda Holstein satıyordular. Efendim. Holstein ırkı.
Pazarda yoktum ben bu hafta.
He, bu hafta görmedim seni. Peki benim kardeşim Oruçbeyli'nde nasıl hayvancılık durumu?
Şimdi Oruçbeyli'de hayvancılık durumu iyi olur. Oruçbeyli'nin merası yok. Oruçbeyli köyünde hep içeride yılın 12 ayını yediriyoruz biz.
Arazi, yani arazimiz hep ekiliyor.
Meramız olsa arazimiz var. Arazimiz ekiliyor mükemmel.
Şimdi kardeş sizin bir göletiniz var.
Var. Yazlığa da meramız olsa.
Araziniz toplulaştırdı.
Erazide sorun yok. Ama yazın bu hayvanın merada otlaması lazım ki zarar etmeyesin.
Şimdi şu toplulaşmaya gelelim muhtar. Ya yılların idareciliğini yaptın sen. Dediğin gibi kooperatifin kuruluşundan şeyine Oruçbeyli'ne emeğin büyük.
Evet. Evet, zaten bunu biliyorsun, sen bu işin içindesin.
Tabii Oruçbeyli'ne emeğin büyük senin.
İlk ben şey yapmıştım.
Ben yine de yani seni tanımıyormuş gibi sorularımı sormak zorundayım.
Buyurun.
Şimdi biz bir toplulaştırma yaptık Bayburt'ta.
Evet.
Bu ovada yaptık.
Evet.
Sülür Ovası 16.
16 köyü yaptınız.
Köy mü? 16 köy.
16 köyü yaptınız.
He. Kitresinden ta şeyine kadar burayı Pamuktaş'a kadar çıktı.
Demirözü göletine, barajına bağlı olan 16 köyü.
He. Peki bu bir pilot uygulamaydı.
Evet.
Nasıldı?
Çok güzel bir uygulama. Uygulama çok güzel.
Çok güzel.
Tabii ya, uygulama çok güzel. Yalnız işte biraz eksikler oldu bu uygulamada.
Şimdi pilot çalışma. Neler oldu mesela?
Ya arazide yanlışlar nerede biliyor musun? Çok ufak tefek parçalar bıraktılar.
Hı.
İşte düzensiz böyle tam dik dörtgenler şu bu. Dörtgen olmadı mıydı haliyle fazla mazot yakıyorsun tarlayı işlerken.
Hı.
Ha bunları nasıl oldu, niye oldu onu anlayamadım.
He.
Biraz oralarda şey var, yanlışlıklar oldu ha, yoksa
Dikkat edilmeli. Şimdi gelelim son hayvancılığın, besiciliğin şu fiyat durumuna gelin ben. Son haftalarda yükselişe geçti.
şu anda çok güzel. Şu anda mükemmel, hayvancılığın durumu iyi şu anda.
Sorunu yok.
Yok, sorun yok şu anda.
Sütü ne yapıyorsun muhtar?
Sütü biz kendimiz işliyoruz. Hanım peynir, yağ, şu bu yapıyor. Piyasaya satıyoruz.
Sonuçta zayi olmuyor.
Yok, yok, yok.
Kesinlikle.
Yok, olmuyor, olmuyor.
Beyaz peynir yapıyorsun, tereyağı yapıyorsun.
Beyaz peynir yapıyoruz. Bizim biliyorsun Bayburt'un meşhur bir civil peyniri vardır.
He.
Ha, genelde onu yapıyoruz.
Evet.
Tereyağı yapıyoruz.
Peki yaşlanan hayvan bir kesime mesime giriyor musun hiç?
Gayet tabii.
Gayet.
Yaşlananları çıkarıyoruz elimizden.
Evet. Peki ne tavsiye edersin şimdi bu işe? Bayburt'tan dışarıdan beni izleyenler, gurbetçilerimiz veya diğer illerden de çok takipçimiz var. Ben de düşünüyorum yapmayı diyen çok benim takipçim var, mesaj atanlar var. Tavsiye eder misin? Edersen nelere dikkat etsinler?
Merası bol olan köyler herhalde tavsiye ederim. Bir de bu arazi toplulaştırmasını bütün köylere yapsınlar. Ondan sonra hayvancılık da gelişir. Yani tarım ve hayvancılığa bağlı her şey gelişir.
Muhtar senin demenden önce bir toplulaştırma yapılsın.
Hele toplulaştırma yapılsın kardeşim.
Galiba bu sene Demirözü ilçemiz de girecek bu işe diye biliyorum ben. Toplulaştırma durumuna.
Demirözü ilçemiz yapıldı ya.
Yapıldı mı orası da?
Burada yapıldı. Bizimle beraber yapıldı.
He.
16'nın içerisinde Demirözü.
He. O zaman bir yer daha var. Bir duydum.
Şu şey Saruhanlı göleti var ya, onun sulayacağı köyleri duyuyorum yapılacağını.
Bu sene bir yer daha. He. Ha, bir duydum.
Ama yapılırsa çok mükemmel olur.
Mükemmel olur. E bu ya iyi olmadı mı olmadı diyenler bunlar niye öyle diyor?
Mükemmel olur. Ha işte dediğim gibi bu ufak tefek parçalar bırakıyorlar. Düzgün bırakmıyorlar. Vatandaş traktöründen o sürümde acizlenir haliyle. Ha bu yapıldı, düzgün yapılsın da.
He. Anlaşıldı.
Ama bunlar işte beni duyuyorsa eğer bu işi yapanlar lütfen buna dikkat etsinler.
Evet.
Düzgün bir şekilde parselleri yapsınlar.
Bunu eğer birbirine katıp da yeniden bir parsel yapıyorsan adam gibi düzgün olsun.
Yani 3 dönüm, 3 dönüm, 5 dönüm, haydi büyülü parseller olana kadar iş yapmasın.
Yapmasın.
Düzgün yapsın bunu. Vatandaşın en azından Akaryakıttan ne kadar tasarrufu olacak?
Tasarruf et.
Haddinden ziyade.
Peki muhtarım, şimdi kardeş, tabi buyur.
Ben bir şey daha söyleyeyim. Şu merası bol olan köyler, arazisi de toplulaştırmaya girer yapılırsa, ya artık hayvancılığın yapılacağı yerler onlar.
Evet.
Hiç durmasın yapsınlar.
Yapsınlar.
Tabii.
Peki muhtarım şimdi gelelim bir de yem durumunu deyip de noktayı koyalım. Şimdi çiftçilerimiz, besicilerimiz diyelim. Besicilerimiz röportaj yaptığımda, fikirlerini sorduğumda hep bana yem, yem, yem diyorlar.
Tabii bak şimdi eğer hepsini fabrika yemine dayandırırsan herhalde bu mal zarar eder.
Şu konuyu bir açıklığa kavuştur. Eder.
Erazin varsa, eğer üretim yapıyorsunsa arpanı ek, tritikalen ek, yoncanı ek, yulafını ek, bir kere kaba yemini temin et kendi.
Evet. Temin et. Kaba yemini temin et. Samanını temin et.
Samanı işte hepsi onun içerisinde.
Efendim denini kırma makineleri var, temin et.
Hep şu anda ben arpamı kendi ürünümü yediriyorum. Ot, yoncam, yulafım hepsi kendime ait.
Muhtar iki gün önce samanın fiyatını köyden sorduk. 2750 dediler.
3000 liraya çıkmış.
3000 liraya çıkmış zaten.
Evet, 3000 liraya çıkmış.
Ama bu niye? Bahar. Şu an sıkıntılı.
Üretmezsense 3000'e de alırsın, 5000'e de alırsın.
Bunu çeker. 5000'e de alırsın. Yani bu işin püf noktası arazin varsa üreteceksin.
Üreteceksin, üreteceksin. Her şey üretime dayalı kardeşim yani.
Her şey.
Yani sade tarımda, hayvancılıkta değil biliyorsunuz mu?
Evet.
Sanayide de her yerde üretim. Üretim olmayan bir...
Şimdi bir de şu konuyu insanlar çok söyledi muhtarım. Bu buzağı desteklemelerinde bir tarihten bahsedildiler. Onu bir açıklığa kavuştur.
Bak işte o anda bayağı bir yanlışlık var. Bak işte şu an hem istersen gidelim hem göstereyim buzağlarımı bak. Bak şu anda şu sırada gördüğün buzlar yok mu şu buzağlar? Geçen senenin buzağları. 15 buzağının 7 tanesinin desteğini alamıyor. İşte o bir şeye sokmuşlar bunu.
7 tanesini.
Neydi onun ismi şimdi hatırlayamıyorum. Tarım Müdürlüğü biliyor.
Garip bir isim, evet bir.
Şu anda beni dinleyenler bilirler onu.
Ben de biliyordum, unuttum, evet.
Bu buzağlar doğmuş. Ben o güne denk getiremiyorum. O tarihe denk getiremiyorum.
O gelmiyor.
Gelmiyor.
Neden?
Bunu vallahi ona nasıl bir düzen koymuşlarsa ben onu pek de inceleyip sorup öğrenmedim.
Ya şimdi bu hayvanın yüklenmesi belirli bir şeye.
Hani biz doğal ortamına bırakıyoruz.
Tabii.
Kendi haline, öyle biz başka çeşitli bir şeylerle uğraşmıyoruz.
Yok.
Doğal ortamında ne zaman o kızgınlık ona geliyorsa o zaman tohumlattırıyoruz veya tosun bırakıyoruz.
Gelirse, evet. Tamam.
Şimdi olduğunu tutmadığı takdirde şey alamıyorsun.
Evet.
Bu bir kere en büyük yanlış.
Düzeltilmesi lazım.
Bunun düzeltilmesi lazım. Tarım Bakanlığı'nın elemanları gelsin, görsün, kontrol etsin bunları.
Evet.
Bunu ona göre desteğini versin ya. Yani bu vatandaş, madem devletimiz bunu veriyorsa vatandaş alsın bunu ya.
Evet. Tabii.
Veriyor da devletimiz yani.
Evet, evet muhtar, evet.
Ondan memnunuz o konuda.
Yemleme şu an bu şekilde. Bakıyorum ben sulama bulama çok güzel. Modern şekilde sulaması.
Tabii suluklarımız, muluklarımız
Sulukların, yemlemeler, hepsi mevcut.
hepsi var, mevcut. Mevcut Allah'a şükür.
Evet. Ha, pek de amatör diyemiyoruz bile.
İşte devletimizin verdiği.
Ya muhtar senin bura üstü de serçe, güvercin dolu kuş sesleri.
<laughs> Var var. Bayağı bırak kuş cenneti ha.
Ya öyle güzel kuşlar ötüyor ki.
Kışı, bu sığırcık kuşları kışın göç edip giden göçmen kuşlardır.
Gitmemişler.
Ya 20-30 tanesi burada kaldı, gitmediler burada.
Evet.
Kışı burada geçirdiler.
Sığırcı kuşları burada. Evet.
Sığırcık kuşları. <laughs> Evet.
Aynen öyle.
İşte görüyorsun ha yem.
Evet sevgili izleyenlerim.
Kendi kaba yemlerimi, yoncam burada, yulafım burada, hepsi burada.
Kabayı evet. Evet.
Gördüğün gibi <coughs> samana mısır katıyorum.
Samana ne katıyorsun muhtar? Mısır.
Yem,
Muhtarım.
mısır silajı.
He.
Yem, arpa kırması.
Ha bunlar damızlık boğaların ha.
Evet. Bunlar kurbana.
Şimdi muhtar ben sana bir soru daha soracağım kardeş.
Buyur sor.
Bana iletilenlerden biri daha.
Buyur kardeşim.
Besicilerim, bu sılaj mısırı çok uzun boylu yedirildiğinde ciğerleri rahatsızlaştırıyormuş hayvanda.
Ya ben öyle bir şey hiç rastlamadım.
Rastlamadın. Yedirdin mi?
Hiç rastlamadım.
Yaptınız mı?
Yıllardır ilk bu köyde ilk eken ben idim mısırı.
Sılaj mısırda bir sorun yok öyle mi?
Kardeş ben 60-70 dönüm ilk sene ektim.
Uydurma bir şey. He.
<coughs> Senelerdir devam ediyoruz. Ben görmedim öyle bir şey.
Evet. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ya görüyorsun ha ne kadar da randımanlı.
Ya güya asitindenmiş. Asit kalıyor mu sence sılaj mısırında?
Ya asit vallahi bilmiyorum öyle asit kalır mı kalmaz mı da haddinden fazla, her şeyin haddinden fazlası zarardır.
Zarardır. Uygun verdin mi sorun yok.
Normal kararını vereceksen
Evet. Sevgili izleyenlerim bunlar muhtarın boğaları.
gördüğün gibi
Şimdi boğalara bakıyorum ben. Cinslerini bana bir desin bu ama ben bir türlü cinslerini yakıştıramadım.
hep işte bak abi Belçika mavisi. Bir tek bu içlerinde Belçika mavisi.
He. Belçika Şerole yok.
Diğerleri yok. Diğerlerinin hepsi simental melazı.
Simental kırma.
Analarından dolayı bu renkleri böyle siyah oldular.
Aleykümselam. Şimdi simental kırmaya da benzemiyor. Siyah siyah.
Analarının siyah olduğundan renkleri ondan bunlar da böyle oldular.
Ha, renk şeyi. Vay. Allah razı olsun.
Ha işte tarım hayvancılıkla uğraşanlardan birisi de işte bu kardeşim.
Bak kardeş. Biri de bu. Onun da fikirlerini alalım.
Evet buyur. Ha mikrofonu da vereyim kendisine.
Geç bana mikrofonun karşısına. Hele bir geç bana. Al abi mikrofonu bana hele.
Ha
Buyur Bahattin Bey.
Geç muhtarın yanına bana hele.
beraber zaten araziyi yapıyoruz.
Ha kardeş.
Senin ahır nerede?
Benim ahır köyün içerisinde.
Köyün?
Köyün içerisinde.
Köyün içinde benim. Benim köyün dışında, bunun köyün içinde.
Köyün içinde.
Benim köyün içinde. Eski evlerin orada.
Gezelim mi orayı da bir? Orada konuşalım seninle de.
Onun böyle değil ahırı ha.
Benim bu şekilde değil ahırım.
Nasıl?
Eski tip benim.
Eski tip.
He.
He.
Şey, amatör.
<laughs> Ha buraya bak.
Amatör. Eski tip de yani benim böyle demirli memirli yapmışım epey.
Sorun yok, olsun, fark etmez benim için hayvancılık,
Burada yap, burada yap
Olsun bir
besicilik.
olsun.
görünsün, görüntülerse ama
Besicilik bir görelim diye. Ama önemli değil, burada yapalım.
Burada yapsın olsun.
Kardeş, senin sorunların neler?
Burada yapalım. Sorunlarımız şimdi hayvancılıkta
abi Çeto da benim elemanım.
yani yemler biraz fazla yükselttiler. Köylünün desteklerden biraz şey yapıyoruz yani.
Buzağı destekler.
Şimdi dün
Neydi o desteğin ismini bilirsen söyle ben.
Buzağı desteğini kestiler.
mikrofonu bir yakın tut.
Nerede?
Şimdi ben
O desteğin ismi
Hayvanlarda.
müsaade et.
neydi onu bilir misin?
Muhtarım az bir dakika. Şimdi arabada, ajandamda dün ben yemcilere gittim.
Hı.
Vitamin değerlerini, fiyatlarını tek tek aldım.
Hı.
Süt yeminin de, besi yeminin de.
Evet.
Efendim, besi yemi şu an 320 lira torbası.
Evet.
Ha, süt yemi ise 400'e kadar var.
320-330 evet o aralar. Evet.
Şimdi pahalı dedim. Peki kardeş, senin ekilişin yok mu?
Ekili işimiz var. Arpayı öldürüyoruz zaten. Olmasa işimiz bitti.
Söyledim ya az önce.
Arpayı öldürüyoruz.
Yem kabayı bitkin kendin üretmezsense o parayla alınan yemden hiçbir şey kazanamazsın.
Bu işi bırak.
Yapamazsın.
Yani sen şimdi kaç kilo yemler?
50'şer kilo.
50 kilo bir kilo.
50 kilo.
50 kilo.
Şimdi şöyle bir hayvana 50 kiloluk yem ne kadar süre gider? 2 gün, 3 gün.
Ya
Günlük bir teneke işte yarımşar teneke oyunda versen iki oyun.
günlük en az 4 kilo
He.
Günlük bir teneke günlük yedirirsin böyle büyük bir
5 kilo yer ya.
He.
hayvana. Otu da yanında ayrı, silajı da ayrı, samanı onlar hariç.
Samanı, suyu, buyu. Evet.
Bunları yedirirsin yani bir teneke yer onlar.
Ama böyle yem bitkiler
Kaç hayvan var sende?
Bende de var 50 hayvan.
50 hayvan. Bura kadar yani. Hacim yüksek.
Buranın öyle epeyce.
Peki benim kardeşim, yemişini sen nasıl yapıyorsun?
Kendimiz arpamızı kırdırıyoruz. Bir de besilere sade arpa sıkıyor.
Kır diyorsun.
Hep arpa yedirdik, sıktı. Besi yemi almazsan açmaz o hayvan.
bizim
He.
Onun için.
beraber işimiz ortak, arazi işimiz ortak.
He. He, arazi işi ortak.
Evet, beraber yapıp bölüyoruz biz.
Hayvanlar ayrı da.
Arazi işimiz
Hayvanlar ayrı, arazi ortak.
Anladım.
birlik. Buzağı desteklemelerini demin soruyordun. Şimdi buzağı desteklemelerinde
Sen nereden duydun bunu?
ben az önce bir şey ettiniz, ben kestiler.
Ben de
Efendim, misal olarak 9 ay sonra hayvan gebe olmuş diye desteği kestiler.
Şimdi bana söylenen, şimdi bana bu şu geçtiğimiz 28 Şubat Salı günüydü.
Evet.
Hayvan pazarında ona da bir ad dediler, bir unuttum ben. Bir kelime dediler, nemne.
Ben de unuttum ismini onlar şimdi.
Bir hayvanın yani bir ineğin işte nem kaç günden nem kaç güne yüklenip doğurmasına tekabül eden şeyde ödeme varmış.
Evet.
Aksi takdirde yokmuş.
Ha öyle. Evet. Yoktur evet.
İşte 15'in 8'ini alıyorum, 7'sini alamıyorum.
İşte buzağı desteklemesi dediğimiz bu olay. Muhtar diyor ki iyi değil, bunu bir düzenlenmesi lazım.
İyi değil evet. Düzenlenmesi lazım tabii ki hayvan 3-5 sefer buğuya geliyor, şey yapıyorsun tutmuyor.
Tutmuyor.
Tutmuyor. Tohumlama yaptırdım. Tutmadı, ne yapalım ben?
Yoksa aksi takdirde et fiyatlarından zaten
Yani saat değil ki ben bunu
Allah'ın işi bu.
memnunuz.
kurum.
Evet, saat değil ki kurun ben bunu.
Evet.
Ahmet gel gel, o şeyin ismi
Kursan zaten olur.
Peki bu konuyu hiç ilettiniz mi yetkililere?
neydi? O buzağı desteklemesinin ismi neydi biliyor musun sen onu?
Ya iletmedik desek inanın. Ha,
Ha.
He?
ziraat odaları bunları iletmesi lazım.
Ya da desteğini verirler şeyde doğum.
Ziraat odası başkanları var. Damızlık Birliği'ne üyeyiz. Damızlık Birliği bunu bildirmesi lazım.
Peki Ziraat Odası Başkanı'nın haberi var mı?
Olmamış olur mu? Elbette ki var.
Ama öyle olmaz. Şimdi o bildirdiğiniz
Parametre.
O da hayvancı.
yok.
O da hayvancı. Hayvancı olduğu için onun da onun şeyden haberi var.
Yine de sizin bildirme göreviniz var.
Damızlık Birliği biliyor. Damızlık, evet üyeyiz oraya, biliyor, soruyoruz.
Ha biliyor. Şimdi bütün besicilerin ortak şeyi biri bu.
Kesildi. Evet.
Biri bu destek alamıyoruz.
Evet. Evet.
Hatta galiba 700'e mi çıkmış buzağı desteği?
Buzağlar. Buzağı desteği evet öyle iyi veriyorlar.
700'e çıkmış. Ben 400 bana dediler.
Şimdi yükseldi.
Dün bir mesaj attılar ki 700'e çıktı, haberiniz olsun.
Yükseldi, yükseldi. Evet şimdi yükselmiş.
He, 700'e çıkmış.
Suni tohumlamadan olanlar farklı, tosundan olan.
Bilmiyorum. 700'e çıkmış. Bunu iyice bilgi alacağız. Ben de alacağım. Ben de doğru bilgiyi vermek zorundayım.
Şimdi geçen sene ben bir şey daha orada şey yaptım.
He.
Misal olarak senin var bilmem 40 ineğin. 20'yi geçti mi bilmem destek %25'i kesilecek. İşte 21'i geçti mi yüzde şu kadarı kesilecek. O kadar şey yapıyorlar onlara, ondan sonra olanlara. 20'ye kadar olanlara tam gününde şey olursa onlara da destek veriyorlar da ondan sonra olanları kesiyorlar öyle.
Şimdi bu tür eksik gediklerinizi resmi kurumlara bir bildirin. Dilekçeyle başvurun en azından. Yani öyle Ziraat Odası'na işte damızla oralara bırakmak doğru
Onu da yapmadık. Şimdi gerçek konuşalım.
En iyisi Tarım
değil.
Tarım İl
Müdürlüğü.
He, bildirin.
Müdürlükleri. En doğrusu tarım.
Onlar da bilsinler ki bir çaba arasınlar.
Onların da bilgisi dahilinde. O tarımda veterinerlerin bilgisi dahilinde bunlar.
Bilebilir. Senin oraya müracaatınla bildirmen başka, onun bilmesi
Aslında dilekçe, resmi dilekçeyle başvurmamız lazım.
Ha, o resmi yoldan, resmi yoldan
başka.
Tabii tabii.
Bahattin Bey,
Onlar da
Evet.
doğrusu.
değerlendirirler belki bunlar.
Başka ileteceğin bir şey var mı?
Benim başka ileteceğim işte bunlar. Kendimiz üretiyoruz Allah'a şükür.
Et fiyatlarından memnunuz
Çalışıp üretiyoruz.
Sen sütü nasıl değerlendiriyorsun?
değil.
Biz sütü şimdi bizim evden hanımlar peynir, tereyağı öyle değerlendiriyorlar.
80 liraya kesmişler.
He.
Bizim için o daha karlı.
O daha karlı.
Gerçek.
Yaza da satıyoruz.
Daha mı fazla Ya
Gurbetçimiz geldi mi öyle mi?
O zaten sipariş üstüne şey yapıyorlar.
vatandaş ne yapsın?
He, tamam.
Belirli şey oluyor, yapıyorlar.
Yani mahsulde bir sıkıntımız yoktur.
Yok, onda bir sıkıntımız yok.
Peki.
Ya da şeyde fiyatları da iyi.
Peki.
Et fiyatları biliyorsunuz. Hayvanlar yükseldi şu an 200'e vurdu.
Et fiyatları da
90, 190.
şimdi çok yükselmesi değil.
Değil.
Hayvanlar o zaman satılmayacak, kalacak elimizde.
Millet et yemez.
Bu da var, evet, yiyemez, o da var.
Yiyemez, yiyemez.
Onu da düşünmek gerek.
Evet. Şu an Kurban Bayramı'nı 250 düşünülüyor.
Yalnız diğer şeylerin karşısında et ucuz bir yönden. Şöyle ki 800 gram salça 40 liranın üzerinde. Her şey ona göre. Bir kilo domates 30 liraya alıyoruz, 35 lira.
Evet.
Bir kilo biber alıyorsun 35-37 lira. Bunların karşısında et öyle şey değil. Balık. Misal olarak balıkla kıyasladığın zaman, tavukla kıyasladığın zaman bir hayvanı bir kilo eti şey yapmak için 3 sene şey yapıyorsun.
Hı.
Yalnız o tavuk 40 günde oluyor. Balık gidip tutup geliyor. Onların karşısında para değil yine. Onu da şey yapmaları lazım, dengelemeleri
Evet. Ya şimdi sonuçta üretimle tüketimin dengelenmesi lazım.
gerekli.
Şimdi 200'e bu milleti, şimdi her insanın et yeme şeyi yok.
Tüketici daha fazla.
Hayat pahalılığı
Evet.
Hayat pahalılığı boğuyor orada.
memleketi felakete götürür.
Evet. Tabii, tabii. Yani şimdi sen senin açından haklı olabilirsin. Hiçbir şey söylemiyorum. Yani girdilerden, verdiğin emekten dersin ya öyle ya.
Evet.
Bir balık 100 liraysa kilosu benim etim de 200 ama tüketiciyi boğduğu zaman senin üretmen bir şey ifade etmez.
Evet. Bir de şu var Bahattin Bey.
He.
Şimdi mazot gübre desteği.
Ama o iyiymiş şu an.
Mazot iyi de şöyle, güzün biz misal olarak mazotu gübreyi aldık, borçlandık. Ondan sonra kredi şeklinde mazot gübre şeyi verdiler. Kredi kullanın dediler.
Hı.
Gidiyorsun kooperatife, borca çekmem. Alacaksansa al. Ben alıp fazlalığı ne yapayım şimdi o zamanlar? Borcuma çektirmediler. Çekilseydi iyiydi.
Aldığımız gübre mazot borcuna dedik sayalım.
He.
O ki parayı nakit vermiyorsunuz.
Saymadılar ona.
He.
Onu kabul etmediler.
Kooperatif kabul etmedi.
Yenisini alacağız sana.
He.
Ben almış borçlanmışım ya oraya.
Tamam.
Bu borcuma mukabil buradan çek. Yok olmaz dediler.
Ha, yenisine.
Yapmadılar onu.
Yenisine.
Evet.
Evet, evet.
Peki.
Sen borçlu olarak yaşa.
Peki, teşekkür ettim.
Tabii ya, bir de o sıkıntımız var.
Ben de teşekkür ettim Bahattin Bey.
Onu da dile getirmen iyi oldu yani.
He. Ya şimdi biraz da şimdi onu aslında biraz da aşmak lazım.
Sorduğun iyi oldu. Teşekkür ettim.
Yani şimdi senin tarım krediye borcun var.
Evet.
Borcun var. Gittin mazot desteğin param var. Öyle mi diyorsun?
Var tabii.
Mazot yüklenmiş. Misal olarak kartına yüklenmiş ya mazot gübre desteği.
Yüklenmiş param var orada.
Ben o güzün o tohumu ekmişim.
Tamam.
Gübreyi almış atmışım. Borçlanmış oraya.
Tamam, borçlanmışsın.
Bunun mukabilinde çekelim dedi.
Devlet sana mazot desteğini yükledi kartına.
Evet.
Doğru mu diyorum?
Kredi olarak yükledi o zaman. Güzün çıktı ya.
Senin alacağın değil o.
Şöyle Mart'ta ödenecek ya.
Tamam.
Güzden ödedi ki şey yaptı ki kartlara yükledi ki faizsiz olarak kredi şeklinde yükledi devlet.
He. He.
İyi bir iş yaptı.
Kullanın.
Kullanın. Kooperatiften almışız biz o gübreyi.
Tamam.
Mazotu almışız. Bunun mukabilinde çekelim dediğimiz zaman çekmediler.
Ha.
Ha, anladın mı şimdi?
Şimdi anladım. Sevgili izleyenlerim, şimdi evet, şimdi kooperatifte bunlara demiş ki kardeş demiş borcunu öde de sen bu yüklenen paradan sen yeni mahsul al.
Bunun mukabilinde çekmedi.
Ben de satmış olum.
Evet.
He, öyle olmuş.
Buna da bir düzen getirilirse iyi olur.
Evet.
En azından oradan aldığımız şeye gübreye mazota saysınlar. Yani bize nakit para versinler demiyorum.
Evet. Evet.
Tarım krediden aldığımız veya bir başkanımız mazot gübre parasına saysınlar onu borcumuza.
Evet.
Daha güzel olur.
Eyvallah. Onu da iletmiş olduk. Şimdi muhtarın ahırı çok uzandı bizim şeyimiz.
Bak.
Muhtarın ahırı dersen kuş sesleri duyuyor musun?
Kuş sesleri zaten içeri doluyor o kuşlar.
He ya, ne güzel kuş sesi ya.
Serçeler, serçeler.
Kuş cenneti, kuş cenneti.
Çok güzel.
Şimdi buraya bir atmaca atacaksın, bir tane bırakmaz.
Aman aman. Oo, onu yapmayalım.
Şu sığırcıklar var ya,
Evet.
Bunlar ne güzel ötüşler.
Bir tane bırakmaz.
benim ahırın üstü izocam.
Hı.
Hiç izocam bırakmıyorlar, çekip alıyorlar.
Çekip alıyorlar.
Buldukları aradan çekiyorlar.
Ya şu müzik sesi geri.
Evet sevgili izleyenlerim. Buradan noktayı koyuyoruz. ORUÇBEYLİ köyümüzden.
Tevhid Dana yiyen, bir de Tevhid Dana
Tevhid dana yiyen.
Tevhid Dana Yiyen'in kardeş gel buraya geç.
bir de Ömer Dana yiyen.
Ben sizi tanıtmayı da unuttum. Şimdi ben eski beşim buna hep muhtar muhtar dediğim için Tevhid Dana Yiyen bir de Ferit'imiz var.
Olsun, sorun değil. Evet. Ha, Ferit
Evet.
O da hep aklım gidiyor.
arkadaşımız o da. Arkadaşımızdı. Ben de Ömer Dana yiyen.
Ömer Dana Yiyen.
Ben dolayısıyla teşekkür ediyorum. Yaptığınız röportajdan dolayı saygılar sunuyorum.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun. Tüm Türkiye'ye Allah'a emanet ediyorum efendim.
Allah razı olsun. Dışarıya selamlarınızı alalım.
Depremlere de Cenab-ı Allah geçmiş olsun, yardım etsin.
Amin, amin, amin.
Deprem bölgesine de ayrıca ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah yardımcı olsun.
Kalanlara da Allah'tan sabırlar versin.
Bu mamul geçicidir adamlar.
Amin, amin, evet.
Durun, darbe yediler.
Evet.